Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Program güzel. Yani tek çıkan favoriler de olsa tek olabilecek atlar çoğunlukta. Onların kazanması sonucu hani çok fazla bir ikramiye gitmeyebilir. Ve Ahmet Çelik A G F'lerde yine başrolde. Umarım istemediğim şeyleri yapmaz Ahmet Çelik. Geldiğinde göstereceğim yarışlarını. Birinci boş koşusu şartlı iki. Bir burada maiden çıkan tek safkan ara verdirdiler. Gene kazanabilir. Alt gruptan maiden çıkmak istemezler kolay kolay. O yüzden bire gidebilir yarış. Grubun en kaliteli atı. Yalnız onun da e, bir kayıp yarışı yapması gerekir. Yani ikinci olması gerekir birin. O zaman maiden'a kim veda eder alttaki atlardan? Orada görebildiğim dört nolu Hefye var. dört isterse maiden çıkmayı şartlı ikide yapar, başarır. Biri de arkasını alır. dört bir biter. Yoksa bir dört bekliyorum burayı. Sonra iki kazanç sağlamış. Gene maiden atı Muş Yıldızı. bir iki kolay geçmişti yarışında. Biraz da kilo farklılığı oluştu. Hala bir şanslı kalıyor. Ee, hani beklentim bir dört arasında ama dördün biri geçme durumu var. O da isterlerse. Maiden çıkmak isterlerse. Şartı bu. İkinci koşu şartlı dört, dört yukarı Arapların sevmediğim koşularındır, şartlarıdır. Şartlı dört, dört yukarılar. Çok tehlikelidir. Başar yedi yaşında Ahmet Çelik start problemi var. Çok fazla startta takılmazsa burada ikiliyi bozar, sürprize imza atar, ganyan dahi olabilir. O yüzden eleyemedim dördü. bir ve üç birbirleriyle koştular. üç Kanarhan kazanmıştı. Gene Kanarhan şanslı koşuyor. Rakip tabi bir olur. Grubun kaliteli atı. dört de çok fazla startta kalmazsa bu ikiliyi bozar. Bunların da önüne geçebilir. O kalitesi, gücü var. dört nolu başarılı. iki satıştan geliyor. Kaisbert'i çok ön planda tutmuyorum. altı dişi safkan henüz değil diye düşünmekteyim. Üçüncü koşu kısa vade yedi. dört yukarı İngilizlerin kısa vade yedisi. Hani altının ilk ayağına bu yarışı koymaları soru işareti direkt barındırır. Sürpriz bekliyorlar diye düşünmekteyim ki şart sürprize açıktır kısa vade yediler. Hani elemek zordur burada. Bedestan'ı, Flashing Bank'i, Bebeşa'yı bunları eleyebilirim. Ancak e, ön planda duran daha üst grup atları var. Buraya yazılmışlar. E, onların çok kötü koşmaları gerekir. Genelde böyle de oluyor zaten. Bunlar gitmiyorlar. Grup atları var burada. Yarışa gitmiyorlar kısa vadeye diye. Alın size bir dünya sürpriz A G F. Burada bir Compiler ve iki Light Stars bu grubun üzerinde saptanır. Bunlar grup atları.
Diğerleri bakın kısa vade. İşte grup atlarının kısa vadeye düşmesi büyük sıkıntıları getiriyor. Enseye basıyorlar. Bu iki atla virajı dönemini. O kadar kötü koşuyorlar. Öyle bir şey gerçekleşmezse bunlardan biri kazanacak. Hamaset ile dört ve beş. Bu ikisinin de alternatifi durumunda. İkisi de dört Lion Empire. Bunlar da kısa vade atı. Hamaset de öyle. Grup kısa vade koşar durumda. beş, dört en azından sürprizde önerdiğim safkanlar. İkisi de sürpriz potansiyeli barındırıyor. Ve yaş avantajlı atlar tabii iki, beş, bir. Bunlardan sonra yarışın A G F'si Last Best, Bebeşya. Hani artık bundan sonrasını tercih etmelisiniz arkadaşlar. Ben hepsini kapatmak istemiyorum ama iş oraya kadar gidebilir. Koşmaz, koşmaz, gitmezler yarışa. Yarış kısa vadeli diye. beş gitmez, dört gitmez, herhangi bir at gelir. A G F'ye yani çok fazla güvenmemek de gerekir ama onun da tabii ki kazananı var. yedi nolu safkanı. Dördüncü koşu. Şartlı üç dişi. Bu da dört yaşlı Arapların zor şartı. Şartlı üç dişisi. Yalnız dört yaşlılarda koşan at, durumda atlar var. Ve bu grupta Everpen sürekli favori çıkmakta. İyi koşmakta, bir türlü kazanamamakta. Şimdi şart, şartlı üç olunca handikaptan döndüğünde elli beş şartın kilosunda Everpen gerçek gücünü gösterir. Ve bu grubu geçer geçebilir. Böyle hani zor grupta bir misli kupon yapacağım, kimi tek atalım derseniz on Everpen'i deneyebilirsiniz. Buranın gene kazanara girecek safkanı seri ikinciliklerden sonra Kızım Tulu dört nolu safkan. O da kilolarından arındı buraya gelirken elli sekiz kilo olsa da şartta dört nolu safkan da şanslı koşuyor. En azından plaseler için ideal bir safkan. En kötü ikinci oluyor zaten yarışlarda. Kalan grubu geçebiliyor. Burada kim Ganyanlı gelir diye sorarsanız da grup üç yarışları olan, iki yarış gören, yarış gördükten sonra çok uygun grupta start alacak Kim Tutar kızı var. on iki T J K'nın da istediği safkanlardan biridir. Bu gelse iyi olur der. on iki nolu safkan. Tespitin bu sürpriz koşuyu on iki yapar. Yani çok at yazıyorsanız ihmal etmeyiniz. Ee, sağ solu belli olmaz bu Arapların. sıfır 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 çekerler. Bir bakmışsınız geçildiği gruba on boy atmış. on iki o tip bir attır ki gruptan kalitelidir. Ee, koşarım dediği anda bu grubu geçer. Sürpriz. bir, üç, sonraki önereceğim safkanlar beş, altı, yedi tamamen tercih sebebi ben de biraz geri planda çıkan safkanlar. Varsa diğer atlardan inandığınız ekleyebilirsiniz ancak benim gördüğüm yok. on, rakip dört, sürpriz atım on iki. Bunlar eksik koşarsa bir üç yerlerine geçeceklerdir. Düşüncem bu yönde.
Beşinci koşu açık üç, dört yaşlı Arapların açık üçünde Ahmet Çelik Derya Ateşi. Şimdi kalite handikap puanından, bu atın grup bir birinciliğinden e, bu grubu geçebileceğini görebilirsiniz. O yüzden favori çıkar Derya Ateşi. Gelin görün ki Ahmet Çelik, ancak burası şartlı üç olsaydı katiyen tek önermezdim. Grup üç olunca Derya Ateşi üç nolu Safkan bu grubu çok kolay geçebilir. Ahmet Çelik de o gerçekten yeteneğini konuşturur ve kazanır, tek olur. Eksik koşar ise at mesafe, yani başka sebeplerden dolayı da gitmezse yarışa, o zaman dokuz buranın sürpriz atıdır, Tanışık. Mutlaka ekleyin derim kuponlarınıza tek kullanmıyorsanız. iki Ekürler bir ve yedi Rockstar. Bu atın da sağı solu belli olmaz. Rockstar, Müslüm Çelik gene de sürprizde kalsın. Yeriniz varsa diğer atları birlikte düşünmenizi tavsiye ederim. Ya tek olacak ya da dokuz dahil diğer atları birlikte yazmanızı tavsiye edeceğim. Diğer atlardan varsa gördüğünüz, ben tutmuyorum diğer atları. Altıncı koşu handikap yirmi bir, handikap bir. Anebella iki nolu safkan İstanbul'da grup üçü kazanırken bu gruplardan çok çok üstün atları geçti. Şimdi şart handikap yirmi bire gelip bakın bu grupta kilo değişimi yok. Altta yedi ve sekiz grup değişimi var. Onlar da alt grup atlar. Handikap on altı attı. Bir handikap on dört atı. Şimdi bunlar bu kilolarla bu, bu Anebelli grup bir atının ya da grup kazanmış atını olmaz, geçemezler. Şart yirmi bir ve kazancı yüksek safkanlar gelir. O da iki nolu safkanı isabet ediyor. ikinin tek olmasını, kazanmasını bekliyorum. Kuponlarınıza rahatlıkla tek olarak öneririm. Hani dezavantajı Ankara'da koşuyor olması, dişi olması dezavantajları var. Üzerinde aprantisi var. Yalnız bu aprantiye de çok iyi atlar veriyorlar. Çok iyi atlar veriyorlar, kazanacak atları. iki ben de direkt favori ve kazanmasını beklediğim safkan. Şartın atı durumunda her türlü şartı uyuyor. iki eksik koşarsa biraz. altıyı Captain's Key'i sürprizde öneririm. O da A G F zaten. Yani onu da yazarak burayı geçmeye çalışabiliriz. Panega olsun, diğer atlar olsun, varsa inandığınız ekleyebilirsiniz. Ancak ben tutmuyorum. Hani iki altı sıralamam bu şekilde. Hangi iki eksik koşarsa altı yerine geçer. Yoksa ikinin kazanmayı, kazanmasını bekliyorum. Yedinci koşu şartlı dört Gökhan Kocakaya Azmin Zaferi bir nolu Safkan. Yani bariz grubun en kaliteli atı.
Matsukaze'ye geçilmişti ama mesafe uzayınca dişi safkan Matsukaze bitirmesi zor. Azmin Zaferi de oradan arkadan geliyordu. Burayı rahat bir şekilde kazanması gerekir. Tek olması gerekir. Rakip yok zaten bu durumda. Eğer bir eksik koşar olur ya, basarlar enseye, bir şey olur ata. O zaman ne olur? O zaman da kapatmanızı tavsiye ederim. Her şey olur. altı Mona Fortune dahil her şey olur. Yani buradan at çıkartmamanızı tavsiye ederim. Özel bir atınız yoksa. Çünkü önereceğim safkan yarıştan çıktı. Birinin rakibiydi. dört nolu safkan. O da yarıştan çıkınca ben de artık bir tek kaldı. Umarım kötü bir koşu çıkartmaz. Son koşu Maiden üç yaşlı İngilizler. Dün Maiden'larda gene patates yaptılar bizi sağ olsunlar. Ya sıfır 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 at birinci çıktı Maiden'da. Arap Maiden'larında illallah ediyoruz artık. Ne kurgu bırakıyorlar, ne kupon bırakıyorlar. Bu zamana kadar neredeydim? O kadar sıfır çektikten sonra yarışına geliyor. Bir de potada kazanıyor. Dünkü Arap yarışları, Maiden Arap yarışları baştan sona sinir bozucu. İyi atlar var. Çıkacak atlar neredeler o atlar? Erkek atlar nerede? Yok. İngilizler de bu farklılık gösterir. İngilizler de daha tutarlı olurlar. Yani biraz daha rahatım İngilizler için ama Araplar için yaka silkiyorum bu zamana kadar. Kupon bırakmıyorlar yani. Kapatsak olmuyor. Burada da sekiz single versiyon Ahmet Çelik'le sprinti çok başarılı. A G F doğru. Nitil Khan anne hattından Arıcı ekürüsü tek olması gerekir. sekiz nolu safkanın bu grupta hani takılırsa bir at önereceğim o kadar. E, bu at bu grupta yani geçilmemesi gerekir. Sıkıntı Ahmet Çelik. Grubun en sonundan gelir, ikinciliğe sprintini atar, ikinciliğe sprint atarsa işte bu büyük terbiyesizlik. Bunu da sürekli yapar bakın. Ne yazık ki. Yoksa zor geçilir. yedi nolu Silver Pilot var. Bu safkandan bir güzel bir yarış bekliyorum. Sprintini gördüm. Dördüncülü, beşinciliği iyiydi. Burada sekizin arkasına girebilir. Hatta sekiz eksik koşarsa yedi kazanır. Ahmet Çelik, M G Arslan, bunlar da akrabalar zaten bildiğim kadarıyla. sekiz, sürprizim yedi. İkilisini de böyle bekliyorum. Değerlendirmek isteyen arkadaşlara da öneririm. Bu İngiliz Maiden yarıştı. Diğer atlardan inandığınız var ise eklemeyi size bırakırım. Hiçbir önerim yok diğer atlar için. Ancak bu benim atım iyi koşar dediğiniz bir iki atı da eklemeyi size bırakırım. Tek kullanmıyorsanız ya da az atla geçmiyorsanız. Örneğin kim olur? Kum yarışından geliyor. dört. Kalite handikap puanıyla on üç. Queen Kıymet çıkmıyorlar ne yazık ki. Kaliteli olsalar da handikaplar, handikaplı atlar içerisinde çıkmıyorlar.
Dolaşmaya devam ediyorlar. O yüzden direkt önermiyorum ama işaretlemek isteyen arkadaşlara da itiraz etmiyorum. Ankara bu kadardı. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.